Güzel mekanda, güzel sergi açılışı. Hoş geldiniz. Tabii sergiyle ilgili biraz bilgi vermek lazım zaten, e, zannımca, çünkü bu kadar kıymetli eser var burada. Bu eserlerin oluşumunda en baş mimarımız hocamız. Hocam neredesin? Evet, <laughs> uzağımda durma. Gel. Senden diyelim, e, kaç eser var, kaç kursiyerim var, teman var mı? Böyle bir genel bilgilendirme yaparsan seviniriz. Ben mikrofonu bırakıyorum. Daha sonra başkan yardımcımızdan da birkaç cümle isteriz. E, konuşurlarsa da mutlu oluruz. Bu kıymetli eserleri bir hocamdan dinleyelim. Hepinizi tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Biz bir sergisini burada topladık. Çok zor şartlar altında, soğuk ortamlarda çok sıcak dostluklarla bu eserleri çalıştık. Öncelikle o yüzden ekip arkadaşlarıma hep huzurunda çok teşekkür ediyorum. Onlara bir alkış hak ediyorlar. otuz öğrenciyle bu işe başladık. Yaklaşık yüz eser sadece yağlı boya olarak. Biraz karma, hani herkesi bir ilk şeyde sıkmayalım diye. Çok sergilere de imza attık. O yüzden kurum müdürümüz Orhan Çoma'ya da bir alkış istiyorum. Bize hep öncülük ettiği için birçok sergilere imzamızı attık. Ben sözü fazla uzatmayayım. Hepiniz tek hoş geldiniz.
Hocam yüreğine sağlık. Evet, kıymetli başkan yardımcımıza vereyim mikrofonu ya da size vereyim.
Çok teşekkür ederim. Ee, ben de yeni bir başkan yardımcısı olduğum için tanımadınız. <laughs> Efendim herkese hoş geldiniz diyorum. Ee, Sayın Belediye Başkanımın size selam ve sevgileri var. Ee, vekaleten başkan vekilleri, üç tane başkan vekilimiz ve e, müdürlerimiz de, yöneticilerimiz de buradayız. Özellikle e, meclis üyelerime, buradaki katılan tüm e, sanatçı ve sanatsever arkadaşlarımıza hepsine çok teşekkür ederiz. Yağlı Boya Karma Resmi Sergisi e, Halk Eğitim Merkezi ile otuz öğrenci ve yüz eser diye şimdi duydum. E, sanat ve sanatçı bizim için çok önemli, Beykoz için. E, biz e, Beykoz Belediyesi olarak sizlere bu konuda her zaman kapımız açık. Emek veren e, insanlar bizim için çok önemli ve bu çok önemli bir emek. E, ve girerken de bu e, güzel e, resimlerimizi ve sanat eserlerini gördüm. E, umarım güzel de bir gezi yaparız. Şu anda da hepsini tam göremedim. E, bu açılışın da e, hayırlı olmasını diliyorum. E, emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Başkanım kusura bakmayın, tanışamamıştık. Ee, şu an burada üç başkan yardımcımız var. Üçü de hoş geldi. Evet, şimdi biz kursiyerlerimizden birkaç kursiyerimizi alalım ve kurdalemizi keselim artık.
Hoş geldiniz.